Doğru orantı diyoruz. Bölümleri sabit olan iki çokluk doğru orantılıdır. Çünkü birisi artarken diğeri de aynı oranda artar. Ya da birisi azalırken diğeri de aynı oranda azalır. Doğru orantılı çoklukların bölümleri sabittir. İki ifade doğru orantılıysa bunları bölü olarak yazıyorum. K orantı sabitine eşitliyoruz. Bakın doğru orantının grafiği bu şekildedir. X değerleri artıyor, Y değerleri de yine artıyor aynı oranda. Oran derken arkadaşlar aslında bu pay ve paydaya herhangi bir sayı eklemek değil de herhangi bir sayıyla çarpmak anlamında düşüneceğiz. Genişletmek ya da sadeleştirmek anlamında düşüneceğiz. Biri azalırken diğerinin azalması sadeleştirerek ancak olur. Ekleme anlamında düşünmeyelim. X bölü Y eşittir dört. Şimdi bu e, ifadeyi sağlayacak, yani e, oranı dört olacak değerler düşünüyorum. sekiz bölü iki dörde eşit midir? Evet. X'i artırıyorum. iki katına çıkartıyorum. on altı. on altıyı kaça bölersek dört olur? on altıyı dörde bölersek. sekizin üç katı yirmi dört. yirmi dördü kaça bölersek dört olur? altıya. Çünkü altı kere dört yirmi dört. Bakın x değerleri gittikçe artıyor. Y değerlerinin de arttığını gördük. Artsın ki böldüğüm zaman oran değişmesin, sabit kalsın. X, x bölü y k orantı sabitine eşit olsun diyoruz. Örneğin bir manavdan bir tane karpuzu üç liraya alan birisi aynı karpuzdan iki tanesine ne kadar öder? Şimdi karpuz sayısı bir, ödenen para üç lira. iki karpuz alırsa üç üçten altı lira ödeyecek. E beş karpuz alırsa her biri üç liradan on beş lira ödeyecek. Peki bu oranlara bakacak olursak iki bölü altı sadeleşince yine bir bölü üç kalacak. beş bölü on beş kesrine bakalım. beş ile sadeleştirince yine bir bölü üç. Karpuz sayısı arttıkça ödeyeceğimiz para da artıyor mu? Evet, artıyor. Ya biri artarken diğeri de arttığı için zaten biz buna ne diyoruz? Doğru orantı. Demek ki karpuz sayısı ile ödenen para arasında doğru orantı var. Bunları oranladığımız zaman hep aynı sayı çıkıyor. Sabit bir sayı. İşte biz ona K orantı sabiti diyoruz. Buradaki K orantı sabiti bir bölü üçtür. Neden? En sade halidir orantı sabiti. Şimdi sorularda bazen diyor ki X ile Y orantılıdır diyor. Doğru mu ters mi olduğunu belirtmiyor. Belirtmediği sürece biz onu doğru orantı olarak kabul ediyoruz.
A artı üç ile iki B eksi bir doğru orantılıdır. Doğru orantılı olan ifadeler, iki ifade doğru orantılıysa bunları bölü olarak yazıyorum. Ve kime eşitliyorum? K orantı sabitine. Bu şekilde yazıldı. A eşittir üç iken B de iki oluyor. Bu değerleri bize niçin vermiş olabilir? Bu değerleri bakın bu bağıntıda yazıp K değerini bulmamızı istiyor. O yüzden biz de bu değerleri yazıyoruz. A yerine üç ve B yerine iki değerini yazıyoruz. üç artı üç bölü iki çarpı iki eksi bir eşittir altı bölü dört eksi birden üç. altı bölü üç de ikiye eşit. K orantı sabitini bulduk. Bu verilen değerlerden K orantı sabiti bulunur. Gelelim sorunun ikinci aşamasına. A dokuz iken B kaçtır diyor. Elimizde bir bağıntımız var zaten. O bağıntıyı buraya tekrar yazıyoruz. Eşittir K. Burada A değeri verilmiş dokuz artı üç iki B eksi bir. B verilmemiş, sorulan şey de B değeri bakın. Eşittir. K değerini biraz önce bulduğumuz için eşittir iki diyebiliriz. Buradan yararlanarak soruyu çözeceğiz. on iki şöyle paydasına bir yazalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. on iki çarpı bir on iki. iki çarpı iki B'den dört B eksi iki. Eksi iki karşıya geçti. on dört. Her tarafı dörde bölersek on dört bölü dört. Sadeleşme var mı? Var. yedi bölü iki. B değerini yedi bölü iki olarak bulmuş olduk. dört işçi otuz metrelik yol yapmıştır. Buna göre bu işçilerle aynı kapasitede olan altı işçi aynı çalışma temposuyla aynı sürede kaç metrelik yol yapar? Şimdi dört işçi otuz metrelik yol yapıyorsa altı işçi mantıken düşündüğümde daha çok yol yapar, değil mi? Ne kadar işçi sayısı fazla olursa o kadar çok yol yaparlar. Yani işçi sayısı arttı, yapılan yolda ne olacak? Artacak. Burada ne vardır? Doğru orantı vardır. İşçi sayısını yapılan yola oranladığım zaman dört bölü otuz eşittir. İşçi sayısını artırdım, altı yaptım. Yapılan yol nedir? Soru işareti. Bu da tıpkı buradaki artış gibi bu da artacak. Ama ne kadar artacak? Bunu bu orantıdan bulabilirim. Ee, içler dışlar çarpımı yaparsam, hatta buraya x diyelim. dört çarpı x eşittir otuz çarpı altı. Burası yüz seksen.
X eşittir kırk beş. kırk beş metrelik yol yaparlar. Bunu bir de farklı bir yolla çözmeye çalışacağız şimdi. dört işçi otuz metrelik yol yapıyorlar. altı işçi aynı çalışma temposuyla aynı sürede kaç metrelik yol yaparlar? X metre yol yapar. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra işçiler alt alta, yapılan e, yolun miktarı alt alta olacak şekilde daha sonra burada nasıl bir orantı var onu tespit edeceğiz, düşüneceğiz. İşçi sayısı arttığında daha mı çok yol yaparlar yoksa daha mı az yol yaparlar? Tabii ki daha çok yol yaparlar. O zaman bu arttı, bu da arttığına göre bu doğru orantıdır diyeceğiz. Doğru orantılı olan ifadeler bu şekilde çapraz çarpılır. Yani dört çarpı x altı çarpı otuza eşittir. Aynı bağıntıya geldik bakın. Buradan da yine aynı sonucu bulmuş olacağız. kırk tane şeker üç ve beş yaşındaki çocuklara yaşlarıyla doğru orantılı olacak şekilde dağıtılıyor. Buna göre beş yaşındaki çocuk kaç tane şeker alır demiş. Şimdi bu tarz sorularda dikkat edeceğimiz bir şey var. Paylaştırma sorularında arkadaşlar çözüm yolumuz birazcık farklı oluyor. üç ve beş yaşındaki çocuklara doğru orantılı paylaştırıyorsam üç kata beş kat diye paylaştırırım. Ters orantıda da kat bölü üç, kat bölü beş diye. Şimdi onu karıştırmamak gerekir. Her ne kadar doğru orantı evet bölü olarak yazılsa da bunun mantığında, yani paylaştırma sorularında üç kat beş kat diye düşüneceğiz. Bunun e, nereden geldiğini şöyle açıklayalım. Şimdi üç yaşında bir çocuk var, bir de beş yaşında çocuk var. Bunların aldıkları şeker miktarlarını yazalım. X kadar, bu da Y kadar şeker alsın. Şimdi üç yaşındaki çocuğun aldığı şeker miktarı X e, nedir? Yaşıyla doğru orantılıdır. O yüzden X bölü üç diye yazılır. beş yaşındaki çocuğun aldığı şeker miktarı da Y'dir. Doğru orantı olduğu için Y bölü beş diye yazılır. Ve bunlar K orantı sabitine eşittir. O yüzden X üç kat, Y de beş kat. Yani üç yaşındaki çocuk üç kat, beş yaşındaki çocuk da beş kat. Bu şekilde yapmak biraz karmaşık olduğu için direkt biz şöyle öğrenelim. Doğru orantılı ifadelerde eğer bir miktarı paylaştırıyorsam üç kat, beş kat, dört kat, artık buradaki sayılar neyse ona göre kat kat paylaştırıyoruz doğru orantılı ifadelerde. Ama siz bunun nereden geldiğini bu şekilde bilmiş olun.
Demek ki çocuklar üç kata beş kat olacak şekilde alıyorlar. Bunların aldıkları miktarın toplamı kırk olduğu için sekiz kat kırka eşit. O zaman bir kat sekiz kere beş kırk, bir kat beş. beş yaşındaki çocuk ne kadar şeker almıştı? Yaşıyla bakın orantılı, yani beş kat olduğu için beş kat beş çarpı beş, o da yirmi beş demektir. iki x eksi bir ile üç y artı bir doğru orantılıdır. Doğru orantılı olan ifadeler bölü olarak yazılacak demiştik değil mi? Ve kime eşittir? K orantı sabitine. X eşittir üç iken y eşittir sekiz oluyor. Bu değerleri bize K değerini bulmamız için veriyor. O yüzden biz bu değerleri yazalım. iki çarpı diyelim. X yerine bakın üç değerini bölü y yerine de sekiz değerini yazalım. Eşittir. altı eksi bir beş ve yirmi dört bir daha yirmi beş. Sadeleşme var. Sadeleşirse bir bölü beş. Bu kime eşitti? K orantı sabitine. Bu değerleri yazdık. K orantı sabitini bulduk. Geliyoruz sorunun ikinci aşamasına. X altı iken Y kaç olur diyor. Şimdi başlangıçta elimizde zaten bir tane denklem var. Bu denklemde, bu denklemi tekrar bir yazalım şuraya. Bu denklemde x gördüğümüz yere altı yazacağız. iki çarpı altı. Y değerini bilmiyoruz. Zaten biz onu bulmaya çalışıyoruz. Eşittir. K orantı sabitini de artık bulduğumuza göre bunu da buraya yazabiliriz. Bu bağıntıdan, yani içler dışlar çarpımı yaparak y değeri bulunabilir. on iki eksi bir ne yapar? on bir. on bir çarpı beş eşittir elli beş. Eşittir bir ile de üç y artı birin çarpımı. üç y artı bir. Artı bir karşıya geçti elli dört. Her tarafı üçe böldük. on, yirmi dörtte de sekiz defa var. Y değerini on sekiz olarak bulduk. Yukarıda verilen D doğrusunun grafiğine göre M kaçtır? Bu doğru orantının grafiğidir değil mi arkadaşlar? Bakın artıyor x değerleri, y değerleri de artıyor. Peki doğru orantılı ifadeler birbirine oranlandığında k orantı sabitine eşit oluyordu.
E, Y değeri M olduğunda X değeri de üç olmuş. Şurada. Bu M'nin üçe oranı anlamına geliyor. on beş olduğunda da beş olmuş. on beşin beşe oranı. Bu oranlar birbirine eşittir. Bu da K orantı sabiti. Burada K'yı kullanmayacağız. Sadece bakın birinci ve ikinci ifadeden M'yi rahatlıkla bulabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. beş çarpı M, üç çarpı on beş. beşi sadeleştiriyorum. M ne olmalıdır? dokuz olmalıdır. on beşi beşe bölersek üç oluyor. E, hangi sayıyı üçe bölersek üç olur? dokuzu üçe bölersek eşitliğin olması için zaten M değeri dokuz olmalıdır diyoruz. X ve Y doğru orantılıdır. Tabloda X ve Y'ye ait bazı değerler verilmiş. Buna göre A kaçtır? Doğru orantılı olan ifadelerin oranları birbirine eşit olacak. X'in Y'ye oranı yani üç A eksi ikinin kime oranı? ikiye oranı. Aynı şekilde altının üçe oranı birbirine eşit olacak. X ve Y doğru orantılıdır demiş. Bu eşitlikten yararlanarak bakın A'yı bulmaya çalışacağız. Bunun için şu mantıkla da hareket edebiliriz. üçün iki katı altı oluyorsa ikinin iki katından dört olur. Yani şu kısmın dört olması gerekiyor diye de düşünebiliriz. Ya da direkt içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Ama bakın burada bir sadeleştirme var. üçe bölelim. üçe bölelim iki. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. bir ile çarpımı kendisine eşittir. Ee, eşittir. iki çarpı ikiden de dört. Buradan üç a altı, a eşittir iki. A değerini iki olarak bulmuş olduk. doksan tane şeker. üç çocuğa üç, beş ve yedi sayılarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Şimdi bakın ne diyeceğiz? Paylaştırma sorularında eğer doğru orantıysa kat olarak paylaştıracağız. Yani bu çocuk üç kat, bu ortadaki çocuk beş kat ve büyük olan çocuk da yedi kat alacak. Yaşlarıyla doğru orantı, yani yaşı büyük olan çok alıyor. Yaşı küçük olan az alıyor. Doğru orantı bu demek. Ve bunların aldıkları şekerlerin toplamı kaça eşit olacak? doksana. on iki, on beş. on beş kat doksan sa altı. K altı. En çok şekeri kim almıştır? yedi yaşındaki çocuk bakın. yedi kat. yedi kat demek yedi çarpı altı, o da kırk iki demektir.
X, Y ve Z sayıları sırasıyla dört, beş ve altı ile orantılıdır. Buna göre üç x artı iki y bölü dört z ifadesinin değeri kaçtır? X sayısı dört ile orantılıysa x bölü dört diye yazabilirim. Y sayısı beş ile orantılıymış. Y bölü beş ve Z sayısı da altı ile orantılıymış. Z bölü altı. Bunlar birbirine eşit. Bu eşitliğin olabilmesi için değer verebiliriz. Çünkü X, Y, Z'nin ayrı ayrı değerleri sorulmuyor. Oran sorulduğunda direkt değer verebiliyoruz. Peki hangi değerleri vermemiz gerekiyor? Şimdi X'i dörde bölümü demiş. X dörde bölünebilen bir sayı. dört olursa dört bölü dörtten ne olur? bir. Y beş olursa beş bölü beş bir. Z de altı olursa altı bölü altı bir. Burada önemli olan verdiğim değerlerden sonra üçünün birbirine eşit çıkması kesirlerin. Bu değerleri getirip yazıyorum soruda. üç çarpı dört, iki çarpı beş bölü dört çarpı Z değerine ne demiştik? altı. on iki artı on, yirmi dört, yirmi iki bölü yirmi dört, buradan da on bir bölü on iki. Cevap on bir bölü on iki. Peki illaki bu değerleri mi vereceğiz? Yani başka değer veremez miyiz? Tabii ki verebilirsiniz arkadaşlar. Mesela kaç verebilirsiniz? dört değil de dördün katı. Çünkü dörde bölünmesi gerekiyor. sekiz, on, buna da on iki değerini verebilirsiniz. E, bu durumda ne olacak? sekiz bölü dört. E buna sekiz, buna beş veremezsiniz yalnız. Şuna dikkat edin. X'e sekiz verdiğiniz zaman sekizin dörde bölümü nedir? iki. Bunun iki çıkabilmesi için y'ye on değerini vermeniz lazım. on bölü beş iki, on iki bölü altı iki. Bu değerleri yazdığınız zaman da aynı sonuç çıkacak. Ha ne olacak? Ee, biraz büyük sayılar çıkacak. Sadeleştireceğiz. Yine aynı sonucu bulacağız. Bir lokantaya giden Ahmet'in kırk T L'si, Burak'ın otuz T L'si, Cenk'in yirmi T L'si var. Bu üç arkadaş gelen altmış üç T L'lik hesabı paralarıyla doğru orantılı paylaşırsa demiş. Ahmet kaç T L öder? İsimlerini şuraya önce bir yazalım. Ahmet, Burak ve Cenk. Bunların paraları kırk T L, otuz T L ve yirmi T L. Paralarıyla doğru orantılı demek kırk kat, otuz kat, yirmi kat ödeyecek anlamına geliyor.
Çünkü paylaştırma sorularında bakın bu şekilde kat olarak paylaştırıyorduk. Buraya dikkat edeceğiz. otuz kat, bu da yirmi kat. Fakat bunlar çok büyük sayılar çıktı arkadaşlar. Bunları sadeleştirelim. Sıfırları silelim. dört kat olsun. üç kat olsun. Bu da iki kat olsun. Bunların ödeyecekleri miktarlar bunlar olsun. Bunların toplamı altmış üç T L'ye eşit olacak. Çünkü gelen e, hesap altmış üç T L değil mi? Ödeyecekleri miktar bu olduğu için bunların ödeyecekleri miktarların toplamı şurası ne yaptı? dokuz K. dokuz K altmış üçe eşitse K nedir? yedi kere dokuz altmış üç, K yedi olmalıdır. K'yı bulduk. Gel gelelim soruya. Ahmet kaç T L öder demiş. Ahmet dört kat para ödeyecekti. dört çarpı diyorum, K da yedi olduğuna göre yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz T L ödemesi gerekiyor. Ters orantı. Çarpımları sabit olan iki çokluk ters orantılıdır deriz. Çünkü birisi artarken diğeri de aynı oranda azalacaktır. Ters orantılı çoklukların çarpımları sabittir. Demek ki ters orantılı ifadenin özelliği bu sayıların çarpı olarak yazılması. Neden acaba? Bakalım. X çarpı Y eşittir K'da. Ee, Y değeri şöyle diyelim. X çarpı Y, K orantı sabiti ne olsun? on iki olsun. Y değeri bir olduğunda bir ile neyi çarpalım ki on iki olsun? on ikiyi. Y'yi artırıyorum, iki yapıyorum. iki ile altıyı çarparsam on iki olur. Şimdi buradaki mantık ne? K orantı sabiti hiç değişmeyecek. Hep aynı kalacak. Y de e, herhangi bir değeri, bu x değeri de olabilirdi. Y değerini artırıyorum. üç, üç kere dört on iki yapar. E, Y'yi dört yapıyoruz. dört kere üç. beş olmaz. altı diyelim. Tam sayı çıksın diye. altı, iki, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Buradan çıkartacağımız sonuç şu. Y değerleri arttıkça X değerleri azalmaya başladı. Neden? Çünkü çarpımın sonucu değişmesin diye. K orantı sabitine eşit olsun diye. Yani ters orantılı ifadelerde demek ki biri artarken diğeri azalıyor. Ya da biri azalırken diğeri artıyor. Bakın ters orantılı ifadelerin grafiği bu şekildedir. Y değeri gittikçe küçülmeye başladı. Aşağıya doğru iniyor çünkü. Ama X değerleri bakın sağa doğru artıyor. X artıyor, Y azalıyor. İşte bu yüzden biz buna ters orantı diyoruz.
X ile Y sayıları ters orantılıdır. Ters orantılı ifadelerde dedik ki çarpı olarak yazılmalıdır. Eşittir K. Değerler verilmiş. X dört, Y altıdır demiş. Bu değerleri bize niçin verdi? Bu bağıntıda K orantı sabitini bulmamız için verdi. Biz de yazıp bulacağız şimdi. dört çarpı altı, yirmi dört. K orantı sabitini bulduk mu? Bulduk. Şimdi geliyoruz sorunun ikinci aşamasına. Elimizde zaten sadece bir bağıntı var. O da x çarpı y eşittir k bağıntısı. X üç iken y kaçtır diyor. X yerine üç çarpı y. K orantı sabitini bakın biraz önce bulduk. yirmi dört. Her tarafı üçe bölersek y değeri de buradan ne çıkar? sekiz. A sayısı B artı bir ile doğru, C ile ters orantılıdır. Şimdi A sayısıyla B artı bir doğru orantılıysa bu ifadeler bu şekilde bölü olarak yazılır. Virgülden sonra C ile ters orantılıdır diyor. Kim? Sorunun en başındaki sayı, yani A sayısı. İki ifade ters orantılı olduğunda bunlar çarpı olarak yazılıyordu. Yani A ile C çarpı. Çarpı çünkü ters orantılı. B artı bir ile doğru orantılı olduğu için de bölü. Bunu bu şekilde ifade etmeliyiz. Eşittir K. Bakın A'nın, B'nin, C'nin değerleri verilmiş. Bu değerleri yazarak kimi bulacağız? K değerini yazıyoruz. dört çarpı üç bölü beş artı bir eşittir on iki bölü altı, o da eşittir iki. K orantı sabitini bulduk mu? Bulduk. Bu bir tarafta dursun. Biz sorunun ikinci kısmına geçelim. A çarpı C bölü B artı bir kime eşit? K'ya. Burada bakın yeni değerler var. A iki, B bir, C kaçtır? Yazıyorum A yerine iki çarpı C bölü. B yerine bir yazarsak bir artı birden iki olur. K orantı sabitini biraz önce bulduk mu? Evet, iki olarak bulduk. Onu da yazıyoruz. Şuradan ikiler sadeleşti. C direkt iki olarak karşımıza çıktı. Aynı kapasitedeki altı işçi bir işi on günde bitirebiliyor. Buna göre bu işçilerle aynı kapasitede olan beş işçi aynı çalışma temposuyla bu işi kaç günde yapar?
Şimdi işçi sayısı altı, on günde bitirdi. beş işçi diyor. İşçi sayısını azaltırsak arkadaşlar bu işi daha mı çabuk yaparlar yoksa daha uzun sürede mi yaparlar? Mantıken düşünecek olursak işçi sayısı azaldığında e, o iş uzar. Yani daha çok günde biter. İşçi sayısı azalınca bakın yapılan gün sayısı artıyor. Birisi azaldı, diğeri arttı. Burada ne vardır? Ters orantı. E biz ters orantılı ifadeler çarpılır dememiş miydik? Evet. İşçi sayısıyla gün altı çarpı on eşittir. Buradaki işçi sayısıyla da gün. O da x olsun. Bu şekilde çarpı olarak yazılır. Buradan on iki. Yani bakın önceden on günde yapılacak iş bir tane işçi eksilince on iki günde yapılmaya başlanacak. Bu da ters orantı olduğu anlamına geliyor. Bir de bunu farklı bir yolla çözmeye çalışacağız. Şimdi altı işçi diyeceğiz. on günde yapıyor. on gün. İşçi sayısı beş. Yapılacak gün. Yani bu iş kaç günde yapılır? X günde. Aynı ifadeler alt alta yazılır. Daha sonra bunların doğru mu ters mi orantı olduğuna karar verilir. İşçi sayısı azaldığında iş uzayacağı için daha çok günde yapılacak. Azalmış, artmış. Ters orantı vardır diyeceğiz. Buraya ters orantıyı yazacağız. Ters orantılı olan ifadeler bu şekilde karşılıklı çarpılacak. Doğru orantıyı hatırlayacak olursak çapraz çarpmıştık. Burada karşılıklı çarpıyoruz. altı çarpı on, bu da beş çarpı x. Yine aynı sonucu bulmuş olduk. iki yüz yirmi T L e, yaşları sekiz, on, yirmi olan üç çocuğa çocuk arasında yaşlarıyla ters orantılı olarak paylaştırılıyor. Buna göre sekiz yaşındaki çocuk kaç T L almıştır? Şimdi doğru orantılı ifadelerde paylaştırmayı sekiz kat, on kat, yirmi kat diye yapıyorduk. Ters orantılı olan ifadelerde ise bu paylaştırmayı kat bölü sekiz, kat bölü on, kat bölü yirmi. Şimdi paylaştırma soruları bu mantıkla çözülecek. Burada dikkat edeceğiniz K'lar, yani orantı sabitleri paya yazılacak. Daima yukarıda olacak. Paylaştırmayı bu şekilde yaptım. Bunların toplamı da kime eşit olacak? iki yüz yirmiye. O halde K bölü sekiz, K bölü on ve K bölü yirmi diyelim.
Buradan e, paydalarını eşitleyecek olursak e, kaçta eşitlenir? kırkta. beş ile genişletelim ve iki ile. dokuz, on, on bir K kırk, iki yüz yirmi eşit. Sadeleşme var mı? Evet. on bire bölersek yirmi. K eşittir kırk çarpı yirmi. Sorulan şeye bakalım. sekiz yaşındaki çocuk. sekiz yaşındaki çocuk K bölü sekiz kadar pay alıyor. K bölü sekiz. K sayısı kırk çarpı yirmi idi. Böleceğimiz için çarpımın sonucunu bulmadık arkadaşlar. Direkt sadeleştiririz diye düşündük. sekize bölüyorum. sekize bölüyorum. beş. yüz. Demek ki sekiz yaşındaki çocuk ne kadar alacak? yüz T L. Şöyle gösterelim T L'yi de. Dersimizin sonuna geldik. Burada bir ara veriyoruz. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.